Selamlar değerli dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber TikTok'ta mesajlaşmış olduğunuz kullanıcıların sizin okundu bilginizi görmesini istemiyorsanız bunu nasıl kapatabilirsiniz, bunu göstereceğim. Öncelikle hesabıma bu şekilde giriş yaptığımda sağ üst kısımda bulunan 3 çizgiye tıklayıp ayarlar ve gizliliğimi açacağım. Ayarlar ve gizliliğimi açtığımda burada hesap kısmında gizlilik kısmı bulunuyor. Gizlilik kısmına tıklayacağım ve burada etkileşimler kısmı bulunuyor altta. Buradan gördüğünüz gibi 3. kısımda mesaj kısmı var. Buradan mesaj kısmına tıklayacağım ve burada mesaj tercihlerinde okundu bilgisi burada gözüküyor ve şu an bende okundu bilgisi açık. Yani artık insanların mesajlarının ne zaman okunduğumu artık görüntüleyebilecek. Burada eğer okundu bilgisini bu şekilde kapatırsam o kullanıcılar, yani diğer kullanıcılar benim mesajı ne zaman gördüğümü artık görüntüleyemeyecek. Tabii ki bu özelliği kapattığınızda karşı tarafta eğer açık olsa bile siz onun ne zaman mesajı gördüğünü göremezsiniz. Dediğim gibi şu anda okundu bilgisini ben kapattıktan sonra artık diğer kullanıcıların okundu bilgisini de görüntüleyemiyorum. Dediğim gibi artık okundu bilgisini bu şekilde kapattığımda mesajlaşmış olduğum kullanıcılar benim mesajı ne zaman gördüğümü artık göremeyecek. Eğer tabii ki bunu ben kapattığım için de artık karşı tarafında mesajı ne zaman gördüğünü artık görüntüleyemeyeceğim. Bu kadar basit bir şekilde TikTok'ta mesajlaşmış olduğumuz diğer kullanıcıların bizim mesajımızı ne zaman gördüğünü görmesini istemiyorsanız bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Okundu bilgisini dediğim gibi bu kadar basit bir şekilde kapatmış olduk. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere TikTok'ta okundu bilgisini nasıl kapatabilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlarda belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.